Günlerden bir gün annesi küçük oğlunu bakkala yumurta almaya gönderiyor. Çocuk bakkaldaki adamdan yumurta isteyince o da en küçük yumurtaları çocuğa veriyor. Çocuk yumurtalara şöyle bir bakıyor ve diyor ki, ey bakkal amca, bana neden hep küçük yumurtalardan verirsin? Bakkal efendi biraz düşünüyor ve taşıması kolay olur da ondan diye cevap veriyor. Oldukça zeki olan çocuk eksik para verip küçük yumurtaları alarak bakkaldan çıkıyor. Bakkal arkasından bağırıyor. Ey çocuk, utanmaz mısın? Neden eksik para verirsin? Çocuk gülüyor ve diyor ki, sayması kolay olur da ondan.
E yani ne anlamamız gerekiyor bu hikayeden? Çıkarılacak bir ders vardı da ben mi kaçırdım bey?
Nesini anlamadın hanım? Nihat Hoca yıllardır anlata anlata artık ortada hikaye kalmadı. O da en azından gülelim diye fıkra anlatmaya başladı. Adam da haklı tabii. Senelerdir aynı hikayeleri aynı insanlara ilk günkü heyecanla anlatmak kolay iş değil bak.
Haklısın valla, bu adama da yazık. Perişan oluyor insanlara laf anlatacağım diye.
Yazık da demeyelim yani. Sonuçta aynı anda hem sevap kazanıp hem de para kazanan nadir insanlardan kendisi.
Aa bey, para demişken Ramazan ayı imdadımıza Hızır gibi yetişti valla. Yoksa bu yeni gelen zamlarla oruç tutmadan baş etmemiz mümkün değildi. Şimdi en azından aç kalmamızın bir bahanesi olacak. Üstüne bir de sevap kazanacağız.
Aynen öyle hanım. İftar bahanesiyle akşam yemeklerini de akrabalara kilitledik mi? Ramazan ayını bayağı bir kârda kapatırız. Bir dahaki aya da Allah kerim.
Neyse, ezan okunmak üzere. Hadi sahurumuzu yapalım da yatalım. Oğlum hadi uyan bak, davulcu geçiyor. Sahur vakti geldi. Ezan okunmadan bir şeyler ye.
Anne, ilk gün tutmasam olmaz mı ya? Biraz hastayım sanki. Hastayken oruç beni çok zorluyor.
Hadi lan oradan eşek sıpası. Bütün sene boyunca sabahlara kadar bilgisayar oynarken zorlanmadın. Şurada birkaç saat aç kalacaksın diye hemen mırın kırın ediyorsun.
Tamam da baba, bu seni neden bu kadar sinirlendirdi ki? Sonuçta herkesin sevabı kendine. Ben oruç tutmadım diye sana günah yazılacak hali yok ya. Her koyun kendi bacağından asılır sonuçta.
Lan sen bana karşı mı geliyorsun? Ben sen günaha girme diye uğraşıyorum burada.
Yine de bunu baskı uygulayarak yapman hiç hoş değil. Tercihlerime saygı duymalısın baba.
Baskı uygulamamız normal değilmiş. Tercihlerine saygı duymalıymışız. Ben seni dövmeyi tercih ediyorum. Al sana tercih.
Bey yine de keşke dövmeseydi çocuğu. Kocaman adam oldu. Dövmen yanlış bir davranış.
Bırak hanım ya. Kocaman adam oldu. Ama dövmesek neredeyse oruç tutmayacak beyefendi.
E tutmasın, ne var yani? Sen sanki onun yaşındayken dört dörtlük oruç tutuyordun.
Tutuyordum tabii. Ben bunun yaşındayken var ya, sahura bile kalkmadan tarlada güneşin altında akşama kadar çalışarak oruç tutuyordum. Bir lokma ekmek bulabilirsek şükrediyorduk biz.
Ne yapayım baba? Seni mutlu etmek için ben de mi tarlada çalışayım?
Ben onu bunu bilmem. Muzaffer'in oğlu oruç tutmuyormuş dedirtmem ben kimseye.
Milletin de işi gücü yok. Muzaffer'in oğlu acaba oruç tutuyor mu diye düşünüyordu zaten.
Lan Allah sizi var ya bildiği gibi yapsın. Sofra başında lafa tuttunuz. Sizin yüzünüzden bir lokma bir şey yiyemeden oruç tutmak zorunda kalacağım. Tövbe tövbe ya.
E ne güzel işte. Sen benim yaşımdayken sahura bile kalkmadan oruç tutmuyor muydun? Bu vesileyle eski günleri yad etmiş olursun.